Dört büyük meleği bana sayar mısın?
Dört büyük melek. Sen say hele.
Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Bunların görevlerini bana sayar mısın?
Vallahi görevlerini şu an Mikail de iyilik meleğidir
Azrail can alır. Ondan sonra
Tamam.
herhalde yani sevaplarımızı yazan.
Tamam. Diğeri?
İsrafil e, sura üfleyen diye biliyorum. Cebrail de vallahi ben de unuttum.
Peki Mikail iyilik meleği derken ne gibi iyilikleri var mesela? Görevi ne? Nasıl iyilikler yapıyor?
İyilik değil, Mikail iyilikleri yazan.
Mikail yağmuru yağdıran değil miydi oğlum? Yağmur mağmur hava şeyleri.
<laughs>
O o. Mikail işte ya, yağmuru yağdıran güneş.
Yağmur yağdıran Allah oğlum dur lan.
Lan tamam da görevi o işte. O yaptırıyor. O yapıyor.
Mikail başka bir şey. Mikail ne yapıyordu?
Bana göre hava koşulları. Bana göre.
Tamam, sana göre.
Bana göre Mikail'in ya şimdi biliyordum da normal böyle sorunca işte unuttuk normalde.
Tamam, düşünelim, rahat ol, relax ol. Ne yapar?
Tamam.
Mesela örnek veriyorum. Cebrail ne yapardı?
Yeri unut.
Ben sana söyleyeyim, vahiy görevi. Cebrail vahiy görevini yerine getirir. Azrail ne yapıyor?
Görevini getirdi. Can alıyordu Azrail'de.
Tamam. İsrafil ne yapıyordu?
Sura üflüyordu.
Kıyamette sura üfleyecekti.
Evet ya.
Diğeri. Mikail ne yapıyordu?
Ahiret günü falan olmasın. Vallahi benim kafam karıştı ya.
Oğlum şu Mikail'i bir bırak da artık kurtulacağım.
Bilmiyorum ki. Şimdi Mikail, bence hava koşulları ya. Başka bir şey değil ya. Hava, yağmur, mağmur o.
Mikail ne yapıyordu? Ya ben biliyorum da normalde <laughs> unuttum gitti ya.